Dikkat! Bu raporun sonuna kadar kalın, olacaklara inanamayacaksınız. Yüzlerce gerçekten korkutucu hikayeye ve gerçek canavar manzaralarına erişmek için şimdi kaydolun. Kendinizi hazırlayın, altın kemerler karanlık sırları gizler ve bildiğimiz dünya göründüğünden çok daha tuhaf ve tehlikeli olabilir. Bu tüyler ürpertici anlatımda, çoğu kişinin rahatlık ve lezzet cenneti olarak gördüğü McDonald's'ın gizli tarafını keşfediyoruz. A dünyanın en başarılı ve tanınan ağı olmasına rağmen, en tanıdık yerlerin bile hayal edilemeyecek kabus senaryolarına dönüştüğü zamanlar vardır. Bu fast food imparatorluğunun eteklerinde açıklanamaz ve korkunç durumlarla karşılaşanların gönderdiği beş gerçek hikayeyi keşfetmeye hazır olun. Her biri mantığa meydan okuyor ve çalışanların gülümsemelerinin ve tabelaların parlaklığının arkasında, asla hayal edemeyeceğimiz korkuların gizlenip gizlenmediğini merak etmemize neden oluyor. Hikaye bir. Arabaya servis hayaleti. Her şey sıradan bir gecede, daha fazla çalışma saati isteyen hırslı ve çaresiz genç bir çalışanın kendisini sabah erken vardiyasına programlanmış halde bulması ile başladı. Her zaman fast food'tan daha iyi bir şeyler olduğuna inanmıştı ama bu fırsat ve ekstra para karşı konulmazdı. O gece akşam saat yirmi sıfır sıfır civarında acil bir çağrı aldı, gece vardiyasındaki bir meslektaşı onun varlığını iptal etmişti ve işi yapması gerekiyordu. Geceleri hiç çalışmamış olmanın verdiği tedirginliğe rağmen az müşterili bir dönemle karşı karşıya kalma fikri onu heyecanlandırıyordu. Sonuçta gece vardiyası daha az hareket ve prensip olarak daha az sorun anlamına geliyordu. Rahat bir gülümsemeye sahip rahat bir adam olan gece müdürü John, operasyonun öngörülemeyen herhangi bir büyük olay olmadan yürümesini sağladı. Akşam saat yirmi otuz civarında, restoran dolduğunda, kahramanımız arabaya servis alanında, tezgahta ve ızgarada görevlerle meşguldü. Ancak akşam yirmi iki sıfır sıfır civarında müşteri akışı azalıp mekan boşalınca atmosfer değişti. İşte o zaman karakteristik ses, sanki bir siparişin geldiğini bildiren dijital bir zil gibi elektronik bir çınlama, kulaklıkta yankılanmaya başladı. Başlangıçta bunun yaygın bir sorun olduğunu düşündü, mikrofon, yoldan geçen arabaların veya çöp atan birinin sesini bile algılıyordu. Ama o gece bir şeyler farklıydı. Merhaba, McDonald's'a hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Zorunlu bir coşkuyla, selamlamanın ardından sesin rahatsız edici beyaz bir gürültüye dönüştüğünü fark etti. Talep yok, ses yok, yalnızca statik.
Birkaç dakika boyunca kalbi küt küt atarak orada hareketsiz yattı, bu arada birisinin ya da bir şeyin onu izlediği hissi yoğunlaştı. Sonra aniden, statikliğin ortasında, ahizeden alçak, buz gibi bir fısıltı yankılandı, "Seni görüyorum." Şok hemen gerçekleşti. Genç çalışan sanki vücudunun her bir zerresinin donduğunu hissetti. Hiç düşünmeden kulaklığı çıkardı ama ses devam etti, artık buna ağır ve insanlık dışı nefes almada eşlik ediyordu. Çaresiz ve dehşete kapılmış bir halde her şeyi bıraktı, benzin istasyonunu terk etti ve arabaya servise doğru koştu. Orada, menünün yanında duran mikrofon aktif kaldı ve uğursuz mesaj devam etti. "Seni görüyorum." Orada kimse görünmese bile ses rahatsız edici bir netlikle tekrarladı, fısıldadı. Panik hakim oldu. Tezgahın ışığına ve güvenliğine sığınarak restorantın içine koştu. Kafası karışan ve ne olduğunu sorgulayan John'u buldu. Başlangıçta dikkatsiz olan yönetici, genç adamın tedirginliğini fark ettiğinde kısa sürede durumun ciddiyetini anladı. Olayı teknik bir arıza ya da belki de kötü bir şaka olarak açıklamaya çalışsalar da ikisi de o gece açıklanamaz bir şeyin yaşandığını biliyordu. Değişim devam etti ama ortam bir daha asla aynı olmadı. Sistemin her çınlaması, her kısa ses çıtırtısı çalışanın kalp atışlarını hızlandırıyordu. Bu deneyim onun hayatına sonsuza dek damgasını vurmuş, onu fast food dünyasına ve belki de doğaüstü olaylara karşı ebedi bir şüpheciye dönüştürmüştü. Bugün bile bunun sadece basit bir elektrik sorunu mu olduğunu, yoksa aslında azap çeken bir ruhun kendini göstermek için burayı mı seçtiğini merak ediyor. Kesin olan bir şey var ki o geceden sonra gece geç saatlere kadar çalışmak bir daha asla eskisi gibi olmadı. Hikaye iki. Oyun alanı sapığı. McDonald's'ın oyun alanlarının saf neşe olduğu günleri hatırlıyor musunuz? Kaydırakları, tünelleri, top havuzlarıyla o devasa oyun alanları çocuklar için adeta bir cennet gibiydi. Ama o kadar da masum bir eğlence değildi. Şüpheli yiyecekler yüzünden çocuklarını fast food'a götürmekten her zaman kaçınan bir baba, bir gün küçüklerinin arzularının baskısına boyun eğmeye karar verdi. Uzun ve yorucu bir günün ardından aile hızlı bir yemek için durdu. Rengarenk oyun alanını, canlı topları ve saatlerce eğlence vaat eden oyuncakları görünce çocukların gözleri heyecanla parladı. Yemeğinin tadını çıkararak uzaktan izlerken tuhaf bir şey oldu. Çocukça sevincin ortasında kızıl saçlı, dağınık bukleli bir çocuk dikkatini çekti. Diğerlerinden izole edilmiş olan çocuk, endişeli görünüyordu, gözleri yaşlıydı ve ifadesinde derin bir ıstırap vardı.
Başlangıçta çocuğun belki de önemsiz bir nedenden dolayı üzgün olduğunu düşünen baba, onu daha yakından gözlemlemeye karar verdi. Çocuğun, rahatsız edici bir şekilde, sanki bir şey ya da birisi onu görünmez bir tehlikeye doğru çekiyormuş gibi bakışlarını çevredeki belirsiz bir noktaya sabitlediğini fark etti. Dakikalar ilerledikçe babanın tedirginliği arttı. Çocuğun davranışı tuhaftı, defalarca kıyafetlerini düzeltti ve bir an için açıklanamaz bir rahatsızlıkla büzülmüş gibi göründü. Tam olarak ne olduğunu bilmeden baba, eski söylentileri, ebeveynler ve personel arasında dolaşan, oyun alanlarının köşelerinde karanlık niyetli kişilerin varlığına dair uyarı veren karanlık hikayeler, hatırladığında omurgasında bir ürperti hissetti. Kabus, günler sonra babanın gazete okurken rahatsız edici bir haberle karşılaşmasıyla gerçek oldu. Yerel bir McDonald's'ta bir adam, oyun alanında oynayan çocuklara tacizde bulunduğu için tutuklanmıştı. Makale, ayrıntıları belirsiz olmasına rağmen, çocukların savunmasızlığından yararlanarak iğrenç eylemlerde bulunan bir saldırgandan bahsediyordu. Bu sözleri okuyan baba kızıl saçlı çocuğu hatırladı. Ağlayan ve kıyafetlerini düzeltmeye çalışan çocuğun görüntüsü aklına geldi ve yırtıcı hayvan zamanında keşfedilmeseydi neler olabileceğine dair dehşeti de beraberinde getirdi. Rapora göre olay onlarca yıl önce bin dokuz yüz seksen dokuzda meydana gelmiş olmasına rağmen korku ve ıstırap devam ediyordu. Baba, çocuklarının halka açık ortamlarda her hareketini denetlemenin önemini vurgulayarak arkadaşlarını ve komşularını asla temkinli davranmamaları konusunda uyarmaya başladı. Bugün ne zaman? Rekreasyon alanı olan bir McDonald's'ın yanından geçse, içinde tarif edilemez bir tedirginlik hissediyor. Bir zamanlar eğlencenin ve kaygısızlığın sembolü olan mekan, tehlikenin beklenmedik bir şekilde pusuya yatabileceği bir senaryoya dönüşüyor. O anı hala canlı ve karanlık bir uyarı işlevi görüyor, basit bir oyun alanı gibi görünen şey her zaman dehşetten arınmış olmayabilir. Hikaye üç. Banyo arkadaşı. Çocukluğumuzdan beri çoğumuz umumi banyolardan uzak durmayı öğreniriz, bu yerler bazen hoş olmayan sırları saklıyormuş gibi görünür. Ancak genç bir adam için bu nefret, asla unutamayacağı bir yolculuk sırasında hayal bile edilemeyecek bir boyuta ulaştı. Yıl iki bin iki yedi ve uzun bir yolculuğun sonunda iki arkadaşı Jessica ve Ruby ile Dallas'ta seyahat ediyordu.
Yol ıssızdı ve gece ilerliyordu. Acil tuvalete gitme ihtiyacını gidermek için çaresiz kalan üçlü, otoyolun kenarındaki bir McDonald's'ta durmaya karar verdi. Tesise girer girmez acele ve tereddütten oluşan tuhaf bir karışım hissetti. Hiçbir zaman umumi tuvaletlerin hayranı olmamıştı ama aciliyet onu bu ortamla yüzleşmeye zorladı. Aceleyle belirlenen alana doğru ilerlerken, bir terk edilme ve pislik sahnesiyle karşılaştı. Hava, ekşi sütle kırlı bebek bezlerinin karışımını anımsatan keskin bir kokuyla doluydu ve ışık loştu, duvarlarda dans eden gölgeler yaratıyordu. Kısa bir tereddütten sonra üç kabinden birini seçti. İlki gözle görülür şekilde dağınıktı, etrafa lekeler ve kirler saçılmıştı ve klozet oturağı günlerdir ihmal edilmiş gibi görünüyordu. Pek fazla alternatifi olmadığından, etrafını saran rahatsızlığı görmezden gelmeye çalışarak yerine yerleşti. Her şey normale dönmüş gibi görünüyordu ki, aniden sessizlik kapıdan gelen tuhaf bir sesle bozuldu. Metalik bir gıcırtı ve kapının aniden açılması kalbinin hızla çarpmasına neden oldu. Başını yavaşça kaldırdığında, bu sesin kaynağını bulmaya çalışırken, görmeyi hiç beklemediği bir şeyi fark etti. Bölmenin hemen altında, rahatsız edici derecede yakın ve gülümseyen bir yüz ona bakıyordu. Dağınık yüz hatları, dağınık sakalı ve açıklanamaz bir kötülükle parıldayan gözleri olan bir adamdı. Sanki bir şeyin ya da birinin yaklaşmasını bekliyormuş gibi yerde yatarken dudaklarında çarpık, tehditkar bir gülümseme oluştu. İlk başta panik hakim oldu. Aniden ayağa kalktı, kendini korumak için pantolonunu yukarı çekti ve çaresizlik içinde çığlık attı. Tepki hemen gerçekleşti, aceleci ayak sesleri, çarpık kahkahalar ve koşu sesine karışan kadın seslerinin yankısı. Dışarıda bekleyen Jessica ve Ruby, çaresiz çığlıktan endişe duyarak çok geçmeden kapıyı çaldılar. Ancak adam göründüğü gibi aniden ortadan kaybolmuştu. Geriye mezar sessizliği ve bir anlığına korku ile gerçeklik arasındaki mesafenin bulanıklaştığı hissi kalmıştı. Genç adam oradan aceleyle ayrıldıktan sonra bile o yabancının rahatsız edici bakışını bir türlü unutamadı. Daha sonra arkadaşları olanları tartışırken, bunun çürümüş ortamın neden olduğu bir halüsinasyonun sonucu mu olduğunu yoksa gerçekten doğaüstü bir şeye tanık olup olmadığını merak etti. Bu deneyim onun üzerinde derin bir etki bıraktı, halka açık ortamların güvenliği konusunda şüpheye düşmesine neden oldu ve onu her zaman tetikte olmaya teşvik etti, çünkü çoğu zaman en büyük dehşetler, en az bekledikleri yerde saklanır. Hikaye dört, Perili Soygun. iki bin yedi yılının bir sabahı, tüm yorgunluğa rağmen günün umut verici olduğu bir dönemde, akla hayale gelmeyecek bir olay, kahvaltı rutinini tam bir kabusa dönüştürdü.
Kansas'ta yaşamak, benzin istasyonunun yakınındaki stratejik bir köşede yer alan McDonald's'ın, işe giderken ona yardımcı olacak bir McMuffin ve sert bir kahve almak için günlük durağı olduğu anlamına geliyordu. O salı günü restoran her zamankinden daha kalabalıktı. Konuşkan yaşlı insanlar ve aceleci müşteriler arasında mekan hareketlilik içindeydi. Sırada sırasını beklerken genç adam tuhaf bir şey fark etti, sırtına beklenmedik bir dokunuş ve ardından zar zor duyulacak kadar alçak bir fısıltı. "Hiçbir şey yapma," dedi kulağına çok yakın, soğuk ve tehditkar bir ses. Anında paniğe kapıldı. Kalbi hızlı atıyordu ve varlığının her zerresi acilen kaçmak için çığlık atıyordu. Tehdidin kaynağını belirlemek için yavaşça döndü ve arkasında rahatsız edici bir varlık hissetti. Net olarak göremeyen ama net bir şekilde duyan ses devam etti, "Cüzdanınızı almak için buradayım. Eğer işbirliği yapmazsanız, sonuçları çok kötü olacak." İlk başta bunun kötü bir şaka olduğunu, belki birisinin onu korkutmaya çalıştığını düşündü. Ancak sesin tehditkar tonu ve yakınlığı durumun gerçek olduğunu anlamasını sağladı. Başka alternatifi olmayan ve hayatından korkan adam alçak sesle kekeleyerek cüzdanının arabada olduğunu ortaya çıkardı. Soyguncu, soğukluk ve öfke arasında gidip gelen bir sesle ona hareket etmesini emretti. Başarısız bir şekilde kendisini bu korkunç durumdan kurtarmaya çalışırken her saniye sonsuzluk gibi görünüyordu. McDonald's'ın insanlarla dolu ortamı, hakim olan izolasyon duygusuyla tezat oluşturuyordu. Korku doruğa ulaştığında beklenmedik bir şey oldu, sessizliği bir kadın sesi bozdu. Nereden geldiğini bilmeyen kadının yüksek sesle bağırması herkesin dikkatini çekti. Bir anda dikkatlerin dağıldığı sırada soyguncu tereddüt edip ortalığı karıştırırken, arkadaşlarıyla birlikte restorana giren bir genç kendini suçlunun üzerine atarak onu etkisiz hale getirmeye çalıştı. Mücadele kısa ama yoğundu. Şaşıran ve yönünü şaşıran saldırgan, mekanın loş ışığının aksine siyah metalle parıldayan ve yere dağılan silahı düşürdü. Kaostan yararlanarak arka kapıdan kaçarak müşteriler arasında korku ve güvensizlik ortamı bıraktı. Polisin gelip ifadeleri alınmasının ardından genç adam kendisini hem rahatlama hem de ıstırap karışımı bir ortamda buldu. Fiziksel olarak herhangi bir zarar görmemiş olmasına rağmen, kırılganlık hissi ve tehditkar fısıltıların anısı zihnine kazınmıştı. Olanları mantıkla açıklamaya çalışsa da o günün asla unutulmayacağını biliyordu. Her sabah aynı McDonald's'ın önünden geçerken o olayı yeniden yaşıyordu.
Benzer bir şeyin yeniden olabileceği korkusu, onu bir gölge gibi takip ediyor, her zaman tanıdık olduğunu düşündüğü yerlerdeki rutinini ve kendi güvenliğini yeniden düşünmesine neden oluyordu. Hikaye beş, Gece Yarısı Yaratığı. Eylül iki bin on dörtte yağmurlu bir gecede, bir grup arkadaş alışılmadık bir gece dışarı çıkmaya karar verdi, açlıklarını gidermek ve gecenin huzurunun tadını çıkarmak için uzaktaki bir McDonald's'a gitmek. Yağmur, sokakları şehir ışıklarının titrek yansımalarına dönüştürerek neredeyse gerçeküstü, hatta bazılarına göre uğursuz bir atmosfer yaratmıştı. Minibüs açıktı, camlar içeri hava girmesi için indirilmişti ve müzik, eğlence atmosferini dehşet önsezisiyle karıştırıyor gibiydi. Arabaya servise vardıklarında, arabaların olmaması ve otoparkta herhangi bir hareket olmaması karşısında şaşırdılar. Havada huzursuz bir sessizlik asılıydı ama açlık onları ayakta tuttu. Arkadaşlardan biri dikkatleri düzene çekmeye çalışırken, bir diğeri ise çevreyi dikkatle gözlemliyordu. İşte o zaman, tesisin sağ tarafında, binayı çevreleyen ağaçların arasında bir şey göze çarpıyordu, karanlığın içinde sabit ve delici bir çift parlak sarı göz belirdi. İlk başta bunun bölgede dolaşan bir köpek olduğunu varsaydılar, ancak hayvanın veya yaratığın gözlerinin parlaklığı ve tehditkar duruşu sıradan bir köpekten farklıydı. Minibüs park halindeyken grup, gölgelerin arasından çıkıyormuş gibi görünen alçak, neredeyse algılanamayacak bir ses, bir hırıltı fark etmeye başladı. Korku yavaş yavaş ama inkar edilemez bir şekilde ortaya çıktı. Arkadaşlarından biri titreyen sesiyle uyardı, "Gördün mü? Orada bir şey var." Gerginlik her geçen saniye arttı. Araç, arabaya servis menüsüne yaklaşmaya başladığında, gözler sabit kaldı ve uzun, ince ve insan ile hayvanı karıştıran özelliklere sahip olan figür, mekanın loş ışığında neredeyse görünmez şekilde gölgelerin arasından süzüldü. Aşırı gerilimin yaşandığı bir anda arkadaşlardan biri hızlanıp oradan çıkmak için direksiyonu çekmeye cüret ettiğinde, aracın hemen kenarının üzerinde ikinci bir çift göz belirdi. Küçük, neredeyse algılanamayan boynuzları sarımsı ışık altında parlıyordu ve derisi yeşil ve kahverenginin tonlarıyla işaretlenmiş ve düzensiz dağılmış saçlarıyla yaratık, gruba açlığı ve kötülüğü karıştıran bir bakışla bakıyordu. Grup, bu cehennem senaryosuna devam etmek mi yoksa hemen kaçmak mı gerektiğini tartışırken, korku onları birkaç saniye felç etti. Açlığın yerini teröre bırakmanın riske girmeye değmeyeceğine hep birlikte karar verdiler. Minibüs, McDonald's'ı ve onları boğuk bir homurtuyla izleyen esrarengiz yaratığı geride bırakarak hızla uzaklaştı. O toplantı derin izler bıraktı.
Günlerce her biri o anı çalkantılı rüyalar içinde yeniden yaşadı, kalsalardı ne olurdu diye merak ettiler. Taşlar, parlayan gözler, hırıltılar ve kornalar, her şey en karanlık masallara layık, canlı bir kabusa dönüşmüştü. Bugüne kadar hiç kimse bu varlığın kökenini açıklayamadı. Bazıları bunun genetik olarak deforme olmuş bir sapma olduğunu iddia ederken, diğerleri bunun insan korkusundan beslenen intikamcı bir ruh olduğunu iddia ediyor. Ancak kesin olan bir şey vardı, o yağmurlu gecede, karanlığın ve şehir ışıklarının titrek yansımalarının ortasında, McDonald's, sıradanlığın doğaüstü ile birleştiği gizli ve korkunç bir tarafı ortaya çıkardı. Son söz, karanlık yansımalar ve son uyarı bu hikayelerin her biri, personelin davetkar dış görünüşünün ve gülümsemelerinin arkasında, en gündelik mekanların gölgelerinde gizlenen sırların bulunduğunun uğursuz bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Arabaya servis sırasında bir hayaletin varlığı, oyun alanındaki rahatsız edici davranışlar ya da McDonald's'ın güvenli görünen ortamlarında yaratıklar ve yırtıcılarla karşılaşmalar olsun, terör kendisini çeşitli ve beklenmedik şekillerde gösterir. Açıklanamayan dehşet anları yaşayan kişilerin gönderdiği bu raporlar, bize her şeyin göründüğü gibi olmadığını gösteriyor. O altın kemerlerden geçerken duyulan güvenlik hissi bir yanılsama olabilir. Kolaylıklarla dolu günlük yaşam, anlayışımıza meydan okuyan ve atalarımızın korkularını uyandıran tehlikeleri gizleyebilir. Bu nedenle, ister bir şeyler atıştırmak için durmayı, ister çocuklarınızın oyun alanında oynamasına izin vermeyi düşünüyorsanız, şunu unutmayın, gözlerinizi açık tutun ve bilinmeyenin gücünü asla hafife almayın. Her köşede, her hafif seste ya da anlık bakışta, basit bir rahatlama anını, ömür boyu rüyalarınıza girecek bir kabusa dönüştürmeyi bekleyen bir şey ya da biri olabilir. Şimdi sizden şunu duymak istiyoruz, bir lokantada, ıssız bir sokakta ya da kendinizi güvende hissettiğiniz herhangi bir yerde yaşadığınız en korkunç deneyim neydi? Yorumunuzu bırakın ve bu hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşın, böylece herkes uyanık olsun. Ve tabii ki daha fazla gerçekliğe meydan okuyan ürkütücü hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Son düşünceler. Az önce duyduğunuz hikayeler korku hikayelerinden çok daha fazlasıdır. Bunlar, tanıdık olduğunu düşündüğümüz yerlerde bile kötülüğün gizlenebileceğinin kanıtlarıdır. Arabaya servisteki her fısıltıda, oyun parkındaki her rahatsız edici bakışta, banyoda sessizce hareket eden her gölgede veya yağmurlu bir şafağın sessizliğinde bize güvenliğimizin kırılganlığını hatırlatan bir gizem yatıyor. Rutin bizi normallik hissine sürüklerken, beklenmedik şeyler her an ortaya çıkabilir ve her türlü mantığa meydan okuyan dehşetleri de beraberinde getirebilir.
Belki sadece yorgunluğun ve verimli hayal gücünün etkisidir bu, ama bu anları yaşayanlar için hiç şüphe yok ki, dünya gölgelerle doludur ve parlayan her ışık, korkunç bir sırrı gizleyebilir. Korku ve teyakkuz yolculuğu her zaman şunu unutmayın, bilinmeyenin gücünü asla küçümsemeyin. Basit, hızlı bir yemek açıklanamayan olaylara sahne olabiliyorsa, günlük hayatımızın diğer köşelerinde neyin gizlendiğini bir düşünün. Gerçeklik ve doğaüstü çoğu zaman incelikli bir şekilde iç içe geçerek korkunun insan deneyiminin bir parçası haline geldiği senaryolar yaratır. Burada paylaştığımız raporlar bir uyanıklık çağrısıdır. Bize, modernite ve teknolojinin ortasında bile, hala tam olarak anlayamadığımız ve her an peşimize düşebilecek güçlerin ve varlıkların bulunduğunu hatırlatıyorlar. Çözüm artık bu beş rahatsız edici hikayeyi incelediğinize göre, neyin normal olduğuna dair bakış açınızın genişlediğini ve McDonald's'la yüzleşme fikri ihtiyatla dolu bir karara dönüşse bile, gülümsemelerin ve parlak ışıkların arkasında neyin saklandığını asla unutmayacağınızı umuyoruz. Altın kemerlerin karanlığındaki bu yolculuk, birçokları gibi sizin için de varlığımızı çevreleyen gizemlere karşı her zaman açık fikirli olmaya bir davettir. Sonuçta, bir dahaki sefere garip bir fısıltı duyduğunuzda veya alışılmadık bir yansıma gördüğünüzde, bu yeni bir korku hikayesinin habercisi olabilir. Dikkatli olun, kendinizi koruyun ve hepsinden önemlisi, bu kadar tanıdık gelen şeyleri sorgulamayı asla bırakmayın. Çünkü doğaüstü olayların gündelik yaşamın küçük çizgileri arasında saklandığı bir dünyada, sıradan bir McDonald's bile unutulmaz bir kabusa sahne olabiliyor. Buraya kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu tüyler ürpertici hikayeyi beğendiyseniz, bunu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın ve bize en korkunç deneyiminizi anlatan yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olun. Sonuçta. Korku asla uyumaz ve biz de beklenmedik olaylara hazırlıklı olmayı ihmal etmemeliyiz. Bu anlatım, olayların özünü koruyarak ve anlatım doğal ve etkili bir şekilde akacak şekilde terimler ve ifadeler ayarlanarak dikkatlice yeniden anlatıldı ve Portekizce'ye çevrildi. Her hikaye, günlük rutinin arkasında, gerçekliği gerçek bir kabusa dönüştürmeye hazır karanlık sırların saklanabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Son notlar ve uyarılar. Bu hikayeler, çalışanların, müşterilerin ve tanıkların gerçek raporlarına dayanmasına rağmen açıklanamayan unsurlar içerebilir. Anlatılanlardan herhangi biri sizi rahatsız ediyor veya rahatsız ediyorsa, bunların birer anlatı olduğunu ve korkunun çoğunlukla belirsizlikten doğduğunu unutmayın.
Ancak burada açıklanan dersler, güvenli olduğunu düşündüğümüz yerlerde bile her zaman dikkatli olmanın önemini pekiştirmeye hizmet ediyor. Her fısıltı, her ani ses ve yersiz görünen her bakış, çok daha kötü bir şeyin başlangıcı olabilir. Bu nedenle, bir McDonald's'a veya sıradan görünen herhangi bir ortama girerken, duyularınızı her zaman keskin ve zihninizi kolayca açıklanamayan şeylere açık tutun. Bu altın kemerlerdeki dehşet koleksiyonumuz, kötülüğün kendisini beklenmedik şekillerde ortaya çıkarabileceğini ve rutinin ortasında terörün bir an uzakta olabileceğini hatırlatsın. Dikkatli olun, hikayelerinizi paylaşın ve her şeyden önce kendinize iyi bakın, çünkü gerçek dünyada, tıpkı efsanelerde olduğu gibi, kabuslar her köşede pusuya yatmış olabilir. Raporun sonu dikkat, burada anlatılanlar, yoğun dehşet anları yaşayan kişiler tarafından aktarıldı. Raporlar gerçeküstü görünse de gerçek, yatmadan önce duyduğumuz hikayeler kadar tuhaf olabilir. Dikkatli olun, gözlerinizi açık tutun ve olağandışı bir şey görünüyorsa sezgilerinize güvenin. Yaklaşık beş bin kelime uzunluğundaki bu öykü derlemesi, düşünmeye teşvik etmek ve gizem kıvılcımını canlı tutmak için oluşturuldu. Anlatacak kendi hikayeniz varsa, onu göndermekten çekinmeyin, kim bilir, bu dünyayla paylaşılan bir sonraki hikaye olabilir. Sonuçta terör, kendisini ortaya çıkarmak için doğru anı bekleyen sürekli bir varlıktır. Şimdi derin bir nefes alın, ışıkları kapatın ve kendi korkularınızla yüzleşmeye hazırlanın. Unutmayın, karanlık sandığımızdan daha fazlasını gizleyebilir ve bilinmeyen her zaman pusudadır, sıradan olanı gerçekten dehşet verici bir şeye dönüştürmeye hazırdır. İyi geceler, rüyalarınız, eğer öyle denilebilirse, altın kemerlerin dehşetinden uzak olsun. Paylaşın, beğenin ve abone olun. Bir sonraki hikayeye kadar.